Evet arkadaşlar, şimdi size TeamLink uygulaması nasıl kullanıldığını göstereceğim. Ee, öncelikle uygulamayı bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Ee, teamlink nokta co sitesine girdiğinizde bilgisayar için, Macintosh için, Android tabanlı bir e, tablet için farklı farklı linkler var, tıklayabiliyorsunuz. Cep telefonuna indirecekseniz App Store'dan veya Play Store'dan e, indirebiliyorsunuz. Bilgisayarıma indirdim ben. E, TeamLink uygulamasını çift tıkladığımızda e, bu uygulamanın en iyi taraflarından bir tanesinin Türkçe olması. E, Türkçe olduğu için e, herkes çok rahat kullanabiliyor. Evet, açılan uygulamadan e, toplantıyı başlat seçeneğini e, tıklıyoruz. Daha önce bir toplantı başlattıysanız sağ tarafa I D numarası gözüküyor. Yani her seferinde toplantı başlat demenize gerek kalmadan direkt buradan e, sisteme giriş yapabiliyorsunuz. E, biz yeni bir tane açalım şimdi. Biz toplantıyı açan kişi olduğumuz için yeni bir kimliği, e, toplantı kimliği oluşturun seçeneğini tıklamamız gerekiyor. Eğer e, biz bir açılan toplantıya e, katılımcı olarak e, giriş yapacaksak e, toplantıyı açan kişinin gönderdiği I D numarasını buraya girerek ileri seçeneğini tıkladığımızda e, sisteme giriş yapıyoruz. Şimdi biz yeni bir toplantı açalım. Okulum diye bir e, isim kurdum toplantı ismine. Parola isteğe bağlı. Parola girerseniz e, karşı tarafa diğer üyeler de parolayı göndermeniz gerekir. Yoksa e, sisteme giremezler. İleri seçeneğini tıklıyorum ve sisteme e, giriş yapıyoruz. Ben şimdi telefonumdan da uygulamayı açıp e, sisteme dahil olacağım. Evet. Telefondan da açtığım uygulamada e, şöyle göstereyim size. E, toplantıyı başlatma ve toplantıya katılma seçeneğini tıklıyorum. Evet. Burada benden e, bir toplantı kimlik numarası istiyor. Bunu da e, toplantıyı açan kişinin ekranında sol üst köşede yazıyor. sekiz yüz yirmi beş mesela burada yazıyor. Bu kodu e, bu kodu karşı diğer tüm üyelere göndererek telefondan artık bu şekilde göndermemiz gerekiyor. E, onlar da sisteme bu kodla giriş yapıyorlar. Ben şimdi kodu giriyorum. Evet, tamam seçeneğini tıkladıktan sonra e, gayet pratik, kullanışlı bir uygulama. Bu şekilde açılıyor. Evet, şu an sisteme dahil oldum.
Evet, şu an dahil oldum.
İkisi birbirine çok yakın olduğu için ben hoparlörlerini kapatmam gerekiyor.
İkisi birbirine çok yakın olduğu için ben hoparlörlerini kapatmam gerekiyor.
Yoksa yankı yapıyor. Evet, katılımcıların hepsi e, giriş yaptıktan sonra e, burada ekranın paylaş seçeneği var. Tabii öncesinde eğer isterseniz e, bu toplantıyı ya da dersi artık ne yapıyorsanız kaydet tuşuna basarak e, bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Daha sonra kullanmak üzere. Yok efendim sen bunu söyledin, sen bunu demedin e, sorunları yaşamamak için. E, ekranı paylaş seçeneğini tıklıyorum.
Evet, ben burada mesela bilgisayarımın ana ekranını paylaşmak istiyorum. Tamam dediğimde bilgisayarımın ana ekranı açılacak. Ee, diğer kullanıcılar da benim ana ekranımı açacak. Eğer bu uygulamanızın e, görünmesini istemiyorsanız e, gizleyebilirsiniz tabii tabii masaüstü simgelerini. Ben şimdi e, kullandığım bir uygulamayı e, açacağım. Evet, diğer kullanıcılar da açtığım e, bu sayfayı e, birkaç saniye gecikmeli olarak e, göreceklerdir. Evet, size de şöyle göstereyim. E, ana sayfamda e, ana ana sayfadan açtığım uygulamayı diğer katılımcılar da görüyorlar. Evet, bu bir akıllı tahta uygulaması e, olduğu için ben buradan üzerinde işlem yapabilirim, yazı yazabilirim ve e, herkes bunları görebilir. Bu şekilde kullanıyoruz. Gayet pratik kullanışlı bir uygulama. Herkes rahatlıkla kullanabilir. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Toplantıyı sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.